Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte EFOOTBALL iki bin yirmi iki oynayacağız arkadaşlar. Ve evet, bakın göstereyim size takımımı. Arkadaşlar Muhammed Salah'ı aldım. Ee, görüyorsunuz doksan beşe kadar yükselttim. doksan üçte aldım. Şöyle bu şekilde takım. Yine değişen bir şey yok. Beckham'ı soktum oyuna sadece. Yani yine değişen bir şey yok ama yine de maç yapacağız. Şöyle açılsın. Maç diyelim. Etkinlikler arkadaşlar, yani e, futbol da aslında gerçekten o kadar güzel değil diğerine göre ama yine biraz sarmaya başladı sanki, alıştım gibi bir şey oldu. Yani tam anlamadım. Evet, ben dün efsanede maç yapmıştım. Arkadaşlar sanki Süper Yıldız bunların bir yerine yetmiyor. Süper Yıldız yerine a-, efsaneyi de getirmişler. Daha da güçlüsü yani, bir türlü yenemedim. Dün çok sinir oldum. Profesyonele gireceğim ben abi. <laughs> Arkadaşlar efsaneyi yenenler varsa yoruma gelsin, helal olsun valla. Süper Yıldız'ı yenerim ama efsane asla arkadaşlar, çok zor. Ya Süper Yıldız zaten çok zor. Efsane bin katı daha zor arkadaşlar, öyle düşünün. Sanki yetmemiş de onu da getirmişler ya. Ne işe yarayacak abi? Neyse. Başlasın maçımız. <sighs> Evet. Şimdi yedeklerde bunlar var. Tamam. Böyle biz maça başlayalım böyle ya. Açılsın. <clears throat> Evet.
Well, a very good evening to you wherever you are.
Spiker yine.
I do hope that you could join me in appreciating this truly beautiful evening.
Sadece spikerin sesini duyuyorsunuz arkadaşlar.
A night that is ideal for a game of football.
Çok ses gelmiyordur galiba. Spikerin sesi sadece çünkü.
Really are something, a beautiful picture under the floodlights.
Evet, şöyle başlayalım. Evet.
Traffic and travel here, not the kindest, but regardless of that, the fans have found a way of getting here.
Lewandowski ile Allah. Tamam. Vieira. Beckham.
There is a sense of
Spiker sinir etti biliyorum. Evet tamam, Beckham. Ee, Muhammed Salah alamadı be. Muhammed Salah da arkadaşlar iyi oynuyor. Şöyle. Bu arada ben arkadaşlar yani takım oyunu tarzı seviyesini araştırdım nasıl e, yükseltilir diye. Çünkü onlar yükselince oyuncuların da güçleri yükseliyor. Arkadaşlar bir oyuncuya antrenman bastığınızda hani ona bir puan veriyor ya, mesela iki gibi on gibi bir puan veriyor yanına turuncu bir şekilde. O puanları ya diğer taraftan ya bir şey var da işte tam anlamadım ben de. Şöyle Messi. Allah olmadı be. Taverner girsin abi. Tamam, Delight al onu. Abi gol yemedim. Tamam tamam. Gol yemedim bu saatten sonra. Yeriz de şu an değil. Evet, Ronaldo, Lewandowski tam vuracakken tam vuracakken <laughs> ayağını oraya sokuyor arkadaşımız. Şöyle Beckham, evet köşe vuruşunu kullanıyoruz. Kullandık köşe vuruşumuzu. Kaleci tokatladı. Şimdi David. Şöyle düzgün maça gelsem David Beckham. Ama ben tam vuracakken bunu yapmayın da. Neyse. Tam vuracakken bacaklarını sokuyorlar be. Al bakalım.
Abi çok falso aldı. Yapma şunu ya. Bakın arkadaşlar tam kaleye odakladım, adam nereye atıyor? Evet. Şöyle kalecinin vurmasını bekliyoruz. Evet, vurdu kaleci. Elvedi attı. Vieira, Vieira attı. Lewandowski, Lewandowski, Muhammed Salah. Gördük orada aşağıda. Messi, işte bu. Messi atar. Messi attı. Evet. Messi attı arkadaşlar ilk golümüzü. Gerçekten güzel güzel de paslaştık. Güzel de bir gol oldu. Yani evet. Şimdi <clears throat> şöyle baskı yapmaya devam ediyoruz. Muhammed Salah'a da bir gol atsam, onun, o da güzel oynuyor ama. Abi. Aa. Bu arada dün, dün müydü? Önceki günüydü herhalde. Ben kendim P E S oynadım. Yani EFOOTBALL oynadım arkadaşlar. Vieira ile uzaktan bir gol attım var ya, çok şaşırdım. Yani Vieira ile atmama o kadar şaşırdım ki. Vieira atabilir miydi ya, hiç anlamamıştım ama. Evet, baskı yapıyor. Vieira da gerçekten santrafor olsa kaç tane gol atacaktı acaba? Evet, tehlikeli şeyler yaptık biraz önce. Niye oyun kastı abi? Tamam. Abi ben ataktayken kasma ama. Ne oldu abi şu an? Ne oluyor abi? Arkadaşlar bir saniye. Heh, düzeldi. Niye böyle bir şey oluyorsa anlamadım hala. İnternet mi? Yok, iyi çekiyor. Evet. Şimdi altmış F P S oynadığım için belki olabilir ama yok, oynayabiliyoruz aslında. Vieira şöyle çekti. Vieira, ay senin ben. Uzaktan gol atamam da yakından atamıyorum. Evet arkadaşlar, <laughs> görüyorsunuz. Açılsın. <clears throat> Galiba video programından dolayı biraz biraz kasmalar yaşandı. Normalde hiç kasmıyor ama. Beckham, Ronaldo, Le ah. Lan. Hadi biri geçsin oraya. Yaptık ortamızı Beckham'a. Aha. Abi sizle bir şey olmaz ya. O kadar dandik oyuncusunuz ki. Tamam, aldım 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 aldım. Abi oyun kasıyor. Evet, niye böyle bir şey oldu hiç anlamadım ben. Kaleciler korktu tabi.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Taverner. Ronaldo indirdi David Beckham'a doğru. David Beckham çekti. Beckham attı pasını. Lewandowski vuramadı çünkü mal. Ya çıkar şu salağı oyundan ya. At şu golü. Tamam, çıkıyorsun oyundan. İkinci yarı Immobile'ye sokuyorum oyuna. Bu malla olmaz çünkü bir şey. Hatta şimdi sok. Ha, ikinci yarı oluyor zaten. Becerip arkadaşlar pası da tutamıyor salak. Çıkar ya. Immobile seksen dokuz daha iyi oynuyor adamlar. Senin gibi mallarla oynayacaksak ben böyle çıkartırım işte. Neyse, devam edelim. Evet, önündeki pası tutamıyor ki. Ona pas atmak gerçekten çok zor. Evet, Immobile bakın nasıl koştu geriden, gördünüz mü? Muhammed Salah aldı bak. Aha. Attık o da. Şimdi bak nasıl tuttu pası, gördün mü? Bak direkt gol attı Immobile mesela. Lewandowski olsa pası tutana kadar kaleci alırdı topu. İşte Immobile gücü. Immobile. Süratli oyuncu arkadaşlar biraz. O yüzden iyi olabiliyor. Hemen koştu arkadan doğru. Yani iyi oyuncu yani. Evet. Şöyle baskı yapıyoruz. Ronaldo. Aha. Ronaldo oğlum. Ronaldo nasıl alamadın? Messi sen al. O da alamadı. Tekrar hadi hadi hadi. Aha aldık aldık. Messi aldı. Tamam at Messi de ayağa. Allah'ım ya Rabbim ya. Muhammed Salah git. Oy Muhammed Salah nasıl? Muhammed Salah. Salah Salah Salah. Uf. Muhammed Salah nesin be? Muhammed Salah. Uf. Ay bu sol ayak mıydı ya? Neyse olsun. Sol ayakmış herhalde Muhammed Salah. Ama bakarım sonra. Evet şimdi Messi köşe vuruşunu yapıyor. Yaptık. Arkadaşlar bu arada yüz abone olmuş. Çok teşekkür ederim. Ya Vieira. Ya işte bu. Arkadaşlar gerçekten yüz abone olmuşuz. Size çok teşekkür ederim. Yani yani ilk başladığımdan beri çok istediğim bir şeydi bu yüz abone olmak. Ben bin abone doğru vallahi ilerlemek istiyorum ama size çok teşekkür ederim. Gerçekten yüz abone olmuşuz. Yani gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Cansınız. Yani şöyle baskı yapıyoruz. Muhammed Salah, Vieira, Immobile, Muhammed Salah, attı o da Muhammed Immobile. Ah be. Abi baskı. <laughs> Dakika altmış biri geçti. Trabzonlara selam olsun. Taverner. Taverner. Uf ya.
Abi ne yaptı? Aha. İntikamımızı aldı geri, tamam. Atto da Ciro Immobile dönüp vurdu diye atamadı ya. Bu da bazen salaklaşıyor ama. Evet. Şöyle şunu nereye alsak ya? Heh. Messi köşe vuruşunu kullandı. Ronaldo. Kaleci nasıl yumrukladı lan onu? Tam Ronaldo ile kafa vuracakken. <laughs> Kaleci bir anda. Evet. Yine Messi kullanıyor. Immobile vuramadı kafaya. Tamamdır abi. Adamlar adamlar şu an atağa gidiyor. Kontra atak olacak. Şöyle aldık, tamam. At abi. Tamamdır. Beckham. Evet. Niye hızlı konuştum anlamadım. Evet. Delight. Immobile. Atto da. Tamam. Uy sizin ben. Abi ah keşke frikik kullanabilseydik. Roberto ile bir yapıştırsaydım bunları var ya. Videoda da güzel bir şey çıkmış olurdu. Yani Roberto gerçekten çok iyi vuruyor. Beckham da o kadar iyi ama. Valla Beckham daha güçlü vuruyor oyunda ama bence Roberto'nun şutları daha güzel gidiyor arkadaşlar frikik olarak. Yani Beckham doksan beş bine, Roberto seksen yedi ama daha iyi vuruyor bence. Muhammed Salah direkt zaten offside'mış. Evet, geçmiş olsun. Şu offside'ı da bir türlü çözemedim ya. Arkadaşlar offside nasıl olduğunu bir türlü anlamıyorum ama. Neyse olsun. Yani her şeyi biliyoruz, bir offside'ı mı bilmeyeceğiz? Tamam, Immobile. Immobile attı. Messi. Messi de attı. Muhammed Salah bu sefer gol. Bakın gol sevincine bakın. Evet, zaten gerçekte de bunu yapıyor genellikle, bu gol sevincine. Ama gerçekten iyi oyuncu yani. Evet. <clears throat> Arkadaşlar bu arada ta okullar tatil oldu biliyorsunuz. Tatilinizde ne yapmayı planlıyorsunuz yani, ne yapacaksınız? Onu da yazmayı unutmayın yorumlara. Yani ben denize falan gideceğim. Futbol kursuna gideceğim ben de. Aha. Vuramadı Beckham ona. Tamam Lionel Messi. Ya abi vur vurayım da şuna. Viero. Abi. Çok bastım ya. Benim elimin ayarı yok ki arkadaşlar. Neyse. Bazen iyi ayarlıyor. Aa, Beckham'la plase yapabilirdik lan şeyden alttan. Tam sağ ayaklık yer orada. Dur dur, Beckham nerede abi? Dakika da bitti, hiç aklıma gelmedi bu ama. Ah Beckham ne yaptın? Beckham'ın gücünü yükselteceğim. Arkadaşlar bu arada ben çok üzüldüm ya. Bari Beckham'ın gücü düşmeseydi. yüz birlik Beckham oldu seksen dokuz arkadaş ya. Böyle bir şey mi var ya?
Yani gerçekten çok kötü arkadaşlar. Güçleri keşke düşmeseydi. Yine aynı olsaydı. Sadece böyle grafikler değişseydi bence daha iyi olabilirdi. Ya yüz birlik Beckham'ın Beckham'ın mesela ya da yüzlük Maradona oldu seksen yedi arkadaş. Aha aha aha. Taç hocam. Vermedi, evet. Gerek yok zaten. Çünkü maç bittiydi zaten ve beş sıfır yendik. Evet, güzel. Arkadaşlar bakın maç bittikten sonra da böyle bir ekran gelmesi güzel olmuş. Bakın oyuncuların çıkış anını falan gösteriyor. Bu güzel eklenmiş yani gerçekçiliğe biraz daha yakınlaşmış. Olsun, güzel. Yani şöyle görüyorsunuz oyuncularımı. Burada yükselt, yükselecek olanlar var. Evet. Abi bütün etkinlikler de bitti bakın. O on beş saat sonra yani yarım gün sonra yaklaşık bir etkinlik gelecek yine o Arjantin yerine. Ne gelir acaba? Buraya ödül gelmiş. Evet. Bunlar gelmiş. Çok önemli bir şey değiller. Evet arkadaşlar, bugün de videomuz bu kadardı. Şöyle başka ödül var mı diye bakıyorum ama. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Dur şu Beckham'a bakayım mı? Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.